Senin Hikayen podcast'inin 6. bölümüne hoş geldiniz. Her bölümde olduğu gibi bugün de medeniyetimizin derinliklerinden ilham verici hikayelerle karşınızda olacağız. Eğer bu podcast'i ilk kez dinliyorsanız, konseptimizi daha iyi anlamak için ilk bölüme göz atabilirsiniz. Bugün vakar, şahsiyet, onur kavramlarını ele alacağız. Peki neden bu konuyu işliyoruz? Çünkü sosyal medyanın yaygınlığı, yaygınlaşması ve hızı hepimizin malumu. İnsanlık tarihinde görülmemiş ölçüde bir değişim içindeyiz. Hal böyle olunca popüler kültür, sosyal medya kullanıcılarına, gençlere, insanlara kendi doğrularını dayatıyor. Bu yeni doğrular ve değerlerdeki temel ölçütte de, popülerlik ve beğeni alma. Ne kadar popülerse, ne kadar beğeni alıyorsa bir insan, bir davranış o kadar değerlidir algısı var. Bu da asil ve asıl değerlerin zamanla aşınmasına, silikleşmesine yol açıyor. Dolayısıyla günlük hayatın içinde vakar sahibi, şahsiyeti güçlü, onurlu insanların öykülerini duymak ihtiyaç haline gelmiş durumda diye düşünerek bu konuyu seçtik. Şimdi bu kavramların kelime anlamları birbirleriyle karıştırılabiliyor. O yüzden önce biraz kelime anlamlarına bakalım çok kısa bir şekilde. Vakar ağırbaşlılık, saygınlık demek. Mesela zor bir durumda bile ee, kişinin haksızlık karşısında bile öfkeye kapılmadan mümkün mertebe ağır başlığını koruyarak tepkisini dile getirmesi onun vakar sahibi bir insan olduğunu gösterir. Şahsiyet kelimesinin manası bir insanın karakteri ve kimliği ile ilişkili. Mesela herkesin kolayca yön değiştirdiği bir ortamda kendi değerlerine sadık kalarak dimdik durabilen kim olduğunun farkında olan biri şahsiyet sahibidir çıkarları uğruna doğrularını değiştirmeyen, başkalar karşısında özünden taviz vermeyen insanlara gerçekten şahsiyetli biri deriz. Onur, insanın kendine ve başkalarına karşı dürüst, saygılı ve erdemli olmasıdır. Mesela kimsenin görmediği bir yerde bile yanlış yapmaktan kaçınan, başkalarına zarar vermemek için ekstra özen gösteren biri, onurlu bir insandır. Bu değerler bir insanda varsa, şahsiyet, vakar, onur bir insanda varsa, o insan istese de istemese de, farkında olsa da olmasa da, diğer insanlar için de asaletiyle, zarafetiyle pırıl pırıl parlar. Muhatabında saygı ve hürmet uyandırır. İnsanı insan yapan ve insana çok yakışan değerlerdir bunlar. Ne yazık ki, işte tam da bu yüzden bu değerlerin yalnızca soyut kavramlar olmadığını, tarih ve medeniyetimizde vakar, izzet ve şahsiyetin destanını yazan bolca büyüğümüz olduğunu hatırlamak için onların hikayelerine göz atacağız. Hazırsanız senin hikayen başlıyor. İlk iki hikayemiz Abdurrahman Gürses Hoca Efendi'ye ait. Kendisi Kur'an alimi, hafız ve en son Reisül Kurralık makamına kadar yükseliyor. Osmanlı'nın son döneminde dünyaya gelip 1999 yılında vefat ediyor. Bir gün Abdurrahman Gürses Hoca Efendi bir cemiyete davet edilir. Dönemin tanınmış simalarından Necip Fazıl Kusakürek o programda konuşmacı olacaktır. Programa başlamadan önce bereket olması niyetiyle Kur'an-ı Kerim okunmasını istemişlerdir. Abdurrahman Hoca Kur'an-ı Kerim okumak üzere besmelesini çekmiş, tam okumaya başlayacaktır ki oradaki kişilerden birisi kulağına eğilip şöyle der. Hocam, Sizden sonra Necip Fazıl Kısa Kürek Bey'in konuşması olacak da biraz kısa tutsanız olur mu? Bu sözün üzerine Abdurrahman Hoca bir ayet bile okumadan sadakallahu lazim diyerek susar. Cemaat şaşırır. Efendim? Hayrola hocam ne oldu? Aman hocam bir şey mi oldu daha bir şey okumamıştınız? Yani şaşırırlar anlamak isterler durumun niye böyle olduğunu. Abdurrahman Gürses şöyle cevaplar. Kul kelamının Allah kelamına tercih edildiği yerde ben Kur'an-ı Kerim okumam. Efendim Abdurrahman Gürses bir Kur'an hafızı. Burada bu olayda ilmin vakarını korumak adına böyle hareket etmiş. Çünkü kendisi Kur'an'ı hıfz etmiş bir kişi. Kur'an sözlerin en büyüğü. Oradaki kişinin kendisine bu, ricayı bulun, bu ricada bulunan kişinin aslında belki Kur'an'a bir hürmetsizliği de yok ama o sözü de söylememeliydi. Abdurrahman Hoca da fiiliyle, haliyle bunu öğretmiş oluyor. Yüce değerlerin saygınlıklarını korumak adına yapılan böyle bir hareket kibir değil, bir vakar örneği aslında. İkinci hikayemiz de yine Abdurrahman Gürses Hoca'dan. Şahsiyeti muhafaza etmenin asil bir öyküsü arkadaşlar. 1948 senesinde hacca gitmek serbest bırakılınca, Şeyhül Kurra Abdurrahman Gürses Hoca da bu imkandan istifade etmek ister ama maddiyeti el vermez. Cemaatinden hali vakti yerinde olan bir adam bunu öğrenince Abdurrahman Hoca'ya kendisinin masrafını karşılamak suretiyle kendisiyle beraber hacra gelmesini teklif eder. Abdurrahman Hoca da e, demek ki o zamanlar kıymet verdiği bir kişiymiş ki kabul, kabul eder teklifini ve beraber hacca giderler deniz yolculuğuyla, gemiyle gidiyorlar hacca Türkiye'den. E tabi ki yolculuk uzun. Böyle olunca molalarda oturup kalkarken yemeklerde ve ardından da kutsal topraklara varınca bu kişi şöyle bir davranışta bulunmaya başlar. Abdurrahman Hoca'ya karşı tavırlar şöyle. Hafızım gel, hafızım git, hafızım bir Kur'an oku şeklinde üstenci bir tavırla Abdurrahman Hoca'ya yaklaşmaya başlar. Kutsal topraklarda da bu tavır devam eder. Hatta Abdurrahman Hoca'yı e, çevresindekilere tanıtırken "Bu benim hafızımdır. Hafızım bir Kur'an oku hadi bize." gibi bir tavra gider. Minnet etmesini ister Abdurrahman Hoca'nın kendisine. Abdurrahman Hoca efendi bu duruma hayli üzülse de, sıkılsa da orada bir şey diyemez. Nihayet İstanbul'a dönerler. Bu şahsiyetinizle değilen duruma dayanamayan Abdurrahman Hoca evini satma kararı alır. Hiç düşünmeden hemen evini satılığa çıkarır. Ev satılır satılmaz parasını alır doğruca kendisini hacca götüren adamın dükkanına gider. Selam verir der ki sebebi ziyaretim şu. Bana hep soruyorlar hacca gidip geldiniz ne kadar masrafınız oldu diye. Ben de cevap veremiyorum. Sizden öğrenebilir miyim? der. Bu sözler karşısında o adam şaşırır. Üzülür biraz belki ama hocanın ısrarlı tutumu karşısında harcadığı paranın miktarını söylemeye mecbur kalır. Bunun üzerine Abdurrahman Hoca çıkarır çantasından parayı koyar masaya ve der ki ''Ben ne senin ne de başkasının hafızıyım. Okuduklarımı geçmişlerim için okudum. Onlara bağışladım. Al şu parayı, haydi bana müsaade.'' Kolay iş değil Abdurrahman Hoca'nın yaptığı. İnsan bir ev almak için işte yıllarca çalışıyor malumunuz. Ama o şahsiyetine o kadar ağır gelmiş ki Abdurrahman hoca güçlü bir şahsiyet. Bir çırpıda satı vermiş evini ve Abdurrahman Gürses hoca olmaya yani bir marka olmaya devam etmiş. Allah rahmet eylesin. Devam edelim. Şimdi de başka bir büyük ilim adamı olan yine Kur'an alimi Elmalılı Hamdi Yazır'ın vakur duruşuna bir göz atalım. Elmalılı Hamdi Yazır Darülfu'nun da ders vermekteyken üniversitenin Fransızca hocasıyla Fransızca konusunda biraz sohbet etmek isteyince, hoca, Fransızca hocası ona şöyle densiz bir cevap verir. Sen bu mevzulardan anlamazsın hocam. Bu işler gericilere göre değil. Hamdi Yazır hoca o adamın bu çirkin davranışına o an karşılık vermez. Fakat bu sözü Müslüman izzetine de yediremez. Hemen Fransızca öğrenmeye girişir. 6 ay sonra Fransızca ile ilgili hazırlamış olduğu kitabı o sözü söyleyen adama hediye eder. 6 ay beklemiş ama hakikaten okkalı bir cevap vermiş. O adamın o anki yüzünü bir görmek isterdim yani o Fransızca hocasının. Allah rahmet eylesin Elmalı Hamdi Yazır hocaya. Efendim devam ediyoruz. Sıradaki hikaye oldukça etkileyici ve çok güçlü bir hikaye. Sahabeden Abdullah bin Hüzafe'nin ölümle yüzleştiği andaki asil vakur, izzetli şahsiyetinin hikayesi. Önce biraz kendisi hakkında bilgi verelim. Hakkında İslam ansiklopedisinde yazılan madde şöyle. Abdullah bin Hüzafe İslamiyetin yayılmaya başladığı ilk günlerde Müslüman oldu. Mekke döneminin çileli hayatını yaşadı ve kardeşi Kays bin Hüzafe ile birlikte ikinci Habeşistan hicretine katıldı. Hicretten sonra Medine'ye dönen Abdullah'ın Bedir Savaşı'nda bulunup bulunmadığı konusunda ihtilaflar vardır. Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre, Bedir'de onu bir bölük askerin başında kumandan olarak gördüklerini söylemişlerdir. Hz. Peygamber komşu devlet başkanlarına dine davet mektupları gönderdiği sırada, İran kisrasına hitaben yazdığı mektubu, üstün temsil kabiliyetine sahip olan Abdullah'ın başkanlığındaki bir heyet ile gönderdi. Abdullah, Hicri 9. yılda yani 630'lu yıllarda Alkame bin Mücezziz kumandasındaki bir seriyeye katıldı. Halife Ömer devrinde Suriye'nin fethinde görev aldı. Burada Bizanslılara esir düştü, esaretten kurtuldu. Daha sonra Mısır'ın fethinde bulundu ve Hazreti Osman devrinin son yıllarında Mısır'da vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi dedik ya az önce son cümlelerde, Suriye'nin fethinde görev aldı ve Bizanslılara burada esir düştü. İşte hikaye burada. Burayı açacağız şimdi. Hz. Abdullah'ın esareti ve burada yaşananlar neydi? Başlıyoruz. Hz. Ömer devrinde Şam'ın Kayseri'ye taraflarında Rumlar üzerine yani Bizanslılar üzerine gönderilen bir İslam ordusunda yer alıyordu. Ancak savaş sırasında Rumlar tarafından esir alındı ve krallarının huzuruna çıkarıldı. Rum kralı Abdullah'ın Müslüman olduğunu öğrenince onu imanından vazgeçirmek için her türlü yolu denemeye karar verdi. Önce onu bir eve kapattı. Günlerce yemekten içmekten mahrum bıraktı. Hz. Abdullah hiç taviz vermedi, açlık ve susuzluk karşısında hiç sarsılmadı. Bunu gören kral şaşırdı ve onun evine, onun kaldığı yere domuz eti ve şarap gönderdi Müslümanların bunu yemediğini bildiği için. Tekrar izledi. Hz. Abdullah o zayıf düşmüş bedenine rağmen domuz eti ve şarabı el sürmeyip günden güne bitkin bir hale geldi. Bu halini gören Rumlar krala, onu buradan çıkarın yoksa ölecek diye ricada bulundular. Kral Abdullah'ı huzuruna getirtip ona şu soruyu sordu. Seni yiyip içmekten alıkoyan nedir? Önünde et ve şarap var. Aziz Abdullah vakur bir eda ile cevap verdi. Gerçi benim zaruret durumunda bu domuz etini ve şarabı ölmeyecek kadar yemem mümkün olsa da seni kendime ve İslam'a güldürmek istemedim. Kralına bir teklifte bulundu. Eğer Hristiyan olursan mülkümün yarısını sana veririm. Seni saltanatıma ortak yaparım. Hatta kızımı bile seninle evlendiririm. Bu teklifi hiç düşünmeden Hazreti Abdullah reddetti. Sen bana göz açıp kapayıncaya kadar dinimden dönmem karşılığında bile mülkünün tamamını versen, bunu asla kabul etmem. Kral bu cevap karşısında öfkelendi ve öyleyse seni öldürürüm dedi. Abdullah hiç tereddüt etmeden o da senin bileceğin iş. Ne yaparsan yap. Kral bu söz üzerine çarmıha gerdirdi Hazreti Abdullah'ı. Okçular önce korkutmak için yanına yöresine birkaç ok attılar isabet etmeyecek şekilde. Hazreti Abdullah yılmadı korku belirtisi göstermedi. Kral tekrar Hristiyan olmasını teklif etti. Yine reddetti Hazreti Abdullah. Sonunda kral kaynar su dolu bir kazana atma tehdidinde bulundu onu. Önce birkaç Müslüman esir Hazreti Abdullah'ın gözü önünde kaynar kazana atıldı ve acı bir şekilde can verdiler, şehit oldular. Arkadaşlarının, Müslüman esirlerin gözleri önündeki bu acı ölümlerini gören Hazreti Abdullah yine taviz vermedi imanından tam sıra kendisine geldi. Rum askerleri kollarına girdiler. Onu kazana doğru sürüklemeye başladıkları sırada gözlerinden yaşlar akıp ağlamaya başladı Hazreti Abdullah. Kral nihayet korkup vazgeçtiğini düşünerek bu sefer oldu diyerek yanına getirtti. Ancak Hazreti Abdullah yine reddetti Hristiyan olmayı. Kral şaşkınlıkla sordu. Öyleyse niçin ağladın? İşte Hazreti Abdullah'ın cevabı. Zannetme ki korkumdan ağladım. Ben şu yüzden ağladım ki tek bir canım var. Keşke her bir uzvum için ayrı ayrı bu işkenceyi yaşasam ve her defasında Rabbim için tekrar tekrar can verseydim. Yani tabi kralın yerine bir koyun kendinizi. Korkutamadığınız bir adam. E, i̇nsan en çok neden korkar? Tabii ki canından yani. Canımıza bir şey olmasını hiç istemeyeceğimiz bir şeydir. Aç bırakıyorsun olmuyor. E, ölümle tehdit ediyorsun, çarmıha geriyorsun, işkence, vücuduna acı veriyorsun olmuyor. Önünde arkada yine yok, yine yok. Ve adam en son diyor ki, ağlamaya başlıyor adam. Ha diyorsun bak korkuttum. Yok diyor yani ben tek sefer öleceğim için, Allah için, İslam için tek sefer öleceğim için korkuyorum. Keşke beni birkaç kez öldürebilseydin. Şok yani Ad, kral şoka girdi. Hz. Abdullah'ın bu asil duruşu ve iman dolu cesareti, kralın ona olan saygısını arttırdı ve kral onu serbest bırakmaya karar verdi ve şöyle söyledi. Başımı öp insanların önünde, beni alnımdan öp ve seni serbest bırakayım. Bunu düşündüm niye böyle bir şey istemiştir diye. Tabi herhalde galiba çevrede onları izleyen bir heyet ve Hz. Abdullah'tan etkilenen insanlar var. Kral bu sayede Hz. Abdullah'ın kendisine saygı duyduğunu göstermek istemiş olabilir. Hz. Abdullah bu teklife şu cevabı verdi. Benimle beraber bu hareketi yaparsam, seni alnından öpersem benimle beraber bütün Müslüman esirleri serbest bırakır mısın? Teklifi kabul edilince o da muhtemelen alnından öpmüştür Heraklius'u ve hem Hz. Abdullah hem yanındaki esirler serbest bırakılır. Rivayetlerde, kitaplarda geçtiği üzere bu alay üzerine Abdullah bin Hüzafe Medine'ye dönmüş. Hazreti Ömer'e yaşananlar anlatılmış. Hazreti Ömer onu karşılayıp, sen başı öpülmeye en layık olansın diyerek sarılıp alnından öpmüş. İşte böyle. Hakikaten destansı hikayeler. Kıymetli dinleyenler bugünkü hikayelerimizde Abdurrahman Gürses Hoca Efendi'nin güçlü şahsiyetini ve Kur'an-ı Kerim'in izzetini nasıl savunduğunu, Elmalı Hamdi Yazır'ın yine kendisini küçümsemeye çalışan bir cahil karşısında Müslüman izzetini koruyan vakarlı duruşunu, ve Hazreti Abdullah bin Hüzafe'nin karşısındaki imparatoru hayrete düşüren iman ve vakar dolu öyküsünü dinledik. Bu hikayeler bize bir kez daha gösterdi ki, vakar, onur ve güçlü bir şahsiyet, insanı gerçek anlamda yücelten değerlerdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.